Cumhuriyet Halk Partisi, CHP, Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin genel merkezinde adalet arayan ailelerle bir araya gelerek, Türkiye'deki adalet sistemine ve mağduriyetlere dikkat çekti. Özel, "Bugün ülkemizin en ağır yaslarını omuzlayanların bir kısmıyla, temsilcileriyle birlikteyiz. Buraya gelmek, burada yeniden hatırlamak, yeniden konuşmak hiç kolay değil" dedi. CHP lideri, konuşmasında birçok acının bilinçli ve planlı bir şekilde yalnız bırakıldığını vurguladı. Evlatlarını, eşlerini, sevdiklerini kaybeden ailelerin adaletsizlikle karşılaştığını ve sorumluların cezalandırılmasını istediğini belirtti. Toplantıda, 6 Şubat depreminde mağdur olan aileler, Güvenpark şehitlerinin yakınları, 15 Temmuz gazileri, Madımak katliamı mağdurları, 10 Ekim ve Suruç saldırılarında hayatını kaybedenlerin aileleri gibi farklı kesimlerden 150'yi aşkın misafir yer aldı. Manisa'dan Soma maden faciasında yaşamını yitirenlerin eşleri, Ermenek ve İliç'te yaşanan maden kazalarının mağdurları da toplantıya katıldı. Ayrıca Kartalkaya'da ve depremlerde hayatını kaybedenlerin yakınları, suikasta uğrayan gazetecilerin ve aydınların aileleri de salonda hazır bulundu. Özel, bugünün Gezi Parkı olaylarında Ali İsmail Korkmaz'ın vefatının yıl dönümü olduğunu hatırlatarak, bu birlikteliğin Ali İsmail'in anısına bir dayanışma vesilesi olduğunu ifade etti. Emel Korkmaz, Ali İsmail Korkmaz'ın annesi, Türkan Elçi, Tahir Elçi'nin eşi, Şengül Hablemitoğlu, Necip Hablemitoğlu'nun eşi, Arat Dink, Hrant Dink'in oğlu, Sinan Ateş'in ailesi, Tatar ailesi, Berkin Elvan'ın ailesi ve Ethem Sarısülük'ün ailesi de toplantıda yer alan önemli isimler arasındaydı. Manisa'da öldürülen Yeşim Akbaş'ın annesi Aysun Akbaş ve Ankara'da öldürülen Samet Özgül'ün ailesi de katılarak adalet arayışlarını dile getirdi. Özel, adalet arayışının hızlı ve etkin bir şekilde tecelli etmesinin önemine değinerek, toplumsal bu tür davalarda sözünü verdiğimiz gibi yeniden yargılamaların yapılacağı, yargılanmasına izin verilmeyen kamu görevlilerinin mutlaka yargı karşısına çıkarılacakları bir adalet sistemi kuracağız dedi.